Oğlum hep senin yüzünden ha, gülüp durma.
Fark etmemiştim bunu.
Ne yapayım ama canım yani öyle.
Çirkin. Ne yapayım mı? Ne demek ne yapayım? Ay vallahi her şey dört dörtlüktü çocuklar. Canım kızım, oğluşum çok teşekkür ediyorum.
Ya rica ederiz. O zaman bunu saymayalım. Bir daha gelelim hep beraber değil mi Tolga?
<laughs> e, e, evet de annem çok yoğun bu aralar. Yani annem gelemeyebilir değil mi anneciğim?
Aa, yo benim canım kızıma, oğluşuma ayıracak zamanım her zaman var.
Ya. <laughs> Tamam canım.
Çocuklar bana müsaade. Daha çok vaktinizi almayayım. Gel canım kızım seni doya doya öpeyim. Ay çok, ya, çok teşekkür ediyorum.
Ay, rica ederim.
Oğluşum benim canım.
Anneciğim.
Tolga, bu kız seni esir almış yavrum. Hemen kurtul bundan, kurtul yavrum. İyi çalışmalar, iyi çalışmalar yavrularım.
Ay çok tatlı değil mi ya?
Ya bak gelmez dedim geldi.
Utandın mı?
Evet, şaşırdım biraz da.
İyi. Çok seviyor beni. Çatla.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Rica ederim. Ne demek? Her zaman.
Ay o zaman ben bunu hemen kanalıma yükleyeyim. Yukarı çıkayım paylaşalım.
Tamam tamam bekle ben de seninle gideyim. Anne biz gidiyoruz.
Tamam canım hadi gidelim.
Hadi teşekkür ederim tekrar. Güle güle.
Ben de gitseydim keşke.
Sen otur, hiçbir yere gitmiyorsun. Sen cezalısın.
Neden abicim ya?
Sana bir süre paylaşım yasağı getiriyorum. Senin paylaşımların benim başımı belaya sokuyor.
Kendi suçunu niye bende arıyorsun Haluk? Affedersin. Niye bende arıyorsun abicim?
Hepsi senin o T B T merakın yüzünden.
Ha sen baktın bir şey olmadı, benim T B T problem oldu öyle mi yani?
Bu arada pes yani Haluk. İnanamıyorum şeylere baktığına. Yani bunu Tuna yapmış olsaydı Bilemiyorum yani.
ha. Hayatta yapma böyle bir şey.
Bir de yani biz o tatil boyunca kavga etmiştik. Ben ona baktın dedim, o da bana asla asla dedi. Aa gördüm işte, gördüm bak Tuna'nın fotoğrafında bütün gerçekler ortaya çıktı.
Bakmadım.
Şeytan ayrıntıda gizlidir Haluk Bey.
Benim gözüm kaymış.
Ya bir şey diyeceğim. Deminden beri konuşuyorsunuz ama ben de anlamadım. Nedir mevzu? Haluk neye bakmış?
Ben anlatayım.
Sus! Ağzını açarsan fena yaparım.
Ya ama ben merak ederim.
Sen de her şeyi merak etme.
Yok, çok merak eder. Ben ya onu mer- çok merak etmesin diye şey yapıyorum. Yoksa...
Sakın ha.
Çok merak etmesin Haluk.
Sakın diyorum.
Ama meraktan çok ol kötü olur yani. O yüzden diyorum.
Söylersen sen de video çekerim.
Söylersen ağzını burnunu kırarım.
Söylersen seni sosyal medya hesaplarımda paylaştırıp üç bin takipçi sağlarım.
O üç bin takipçiyle hastanede buluşursun. Yemeğini pipetle yerken.
Meltem uzatma ya.
Seninle uzun bir süre konuşmak istemiyorum Haluk.
Ne yapacaksın? Çocuk gibi küsecek misin bana?
Sen dua et ki Meltem'le evlisin. Yoksa bilemiyorum yani.
Yani e, tabii yani. E, bu arada şey Gönül, hani bana ne kadar çok mesaj geliyor bana şeyden. E, o kadar böyle geliyor ki bana bir... Yani size de geliyor mu acaba çok mesaj?
Ya bana da çok geliyor ama ben okuyamıyorum tabii, hepsine bakamıyorum.
Enteresan. Ben de şimdi baksanız diyorum hani bazen böyle böyle, böyle içimden bir ses şu anda bak mesela ilginç bir şey diyor. Yani bir sana enteresan bir mesaj gelmiş olabilir gibi. Yani öyle bir hisse kapıldım ben Haluk. Öyle bir şey var.
Bu ne ya? <laughs> Ya sen ne yere bakan yürek yakanmışsın Ali. <laughs> Şuraya bak ya.
Ana! Zero!
Aa! Aa ne oldu? Acaba benim şeye mi bakıyor acaba? Aa ona mı? Bilmem. Öyle bir şey mi oldu acaba?
<laughs> Harika bir şey ya. Demek sitede yüzsüz kadınlara baktın öyle mi ya?
Oğlum neye baktığımı söylüyor. Mesaj attın değil mi?
Ben.
Kabul ediyorsun yani baktığını.
Gözüm kaydı, bakmadım.
Hayret bir şeysin Haluk.
Arkadaşlar bu eve bela olarak geldim ama bu evde bela birisi daha var. Kim? Haluk. Neden? Çünkü üstsüz kadınlara bakıyor. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Çıldırıyorum ya.
Ben sana çekme demedim mi? Ay pardon.
Vuramadı ki, vuramadı ki.
Ya kardeş iyi misin? Kusura bakma sana vurmayacaktık ya. Çekme oğlum. Meltem sen kocana güvenmiyor musun? Bilerek bakmadım diyorum. Öyle birden karşıma çıkınca ana dedim ya. Ana bakışı öyle bir gözüm kaydı. O zaman da söyledim sana.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet. Taş fırın sözü ya. Hadi uzatmayalım bak birazdan Zeynep de gelecek. Sen güven bana ya. Bakmadım diyorum.
Çok bozuldum ama yani. Ha bir de niye şimdi sen çocuğa yumruk attın ki? Ha bir de öteki asıl şey oldu, rezil olduk yani.
Rezil olduk ama benim yumruğumdan değil.
Ya umarım kanalımız hakkında kötü konuşmaz. Yani eğer kanalımızı kötülerse biz daha büyümeden yok olur gideriz Haluk. Aa.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
E, me- me- merhabalar. Merhabalar. Ben bu çiçeği size getirmiştim de.
Aa.
Biz özür dilemek için geldik de. Yani hem teşekkür hem özür dilemek için.
Ya ne yaptık ki biz?
Yani şimdi sizin sayenizde çok izlendik. Yani bugüne kadar hiç böyle izlenmemiştik değil mi? Yani beş milyon kişi tarafından izlendi birkaç saat içinde. Bu bir rekor ya, rekor. Yani onun için size teşekkür etmek için gelmiştim.
Ya bak Haluk.
E bir de şimdi özür dileriz gerçekten yani e, biz aslında böyle bir insanlar değiliz. Yani bunu sırf hani böyle e, bir eğlence, bir espri, bir komiklik olsun diye. Formatın adı bu aslında ya. Belalı misafir. Yani böyle bir format bulduk. Kusura bakmayın yani aslında böyle insanlar değiliz. Biz de sizden özür dilemek için şey ettik Haluk Bey.
Eğer çok izlendiyse benim yumruğum sayesindedir.
Yani o, olabilir. Evet olabilir doğru ama yani sonuçta.
Neyse kardeş, Burak. Burak'tı değil mi?
Evet abi.
Sen de kusura bakma yani.
Sıkıntı yok Haluk abi. Bu izlenme sayısına değer.
İyi hadi geçin çay içelim. Ama sen koymayacaksın.
Ha yok aman aman tamam.
Ben şey yaparım, buyurun lütfen.
Tamam.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, merhaba.
Haluk Bey yok mu?
Halil'i evine götürdü.
Halil abi gitti mi yani?
Evet, gitti yani ama söz verdi, tekrar gelecek.
Ben de sofrayı kurayım bari.
Hadi koş sen de ellerini yıka.
Tamam. Ha bu arada e, resim kursunda bana bir amca bir mektup verdi.
Hı. Nasıl bir amca? Tanımadığın bir amca mı?
Evet, daha önce hiçbir yerde görmedim.
Ha.
Bunu annene verir misin Zeynep'ciğim dedi, gitti. Ben de senin arkadaşın diye düşündüm, aldım.
Tamam, peki bir tane. Hadi koş ellerini yıka.